Mz Tutkunları kanalından herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün de Cihan Usta'nın yanındayız. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Mehmet amca nasılsın?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
İyi misin? Çok şükür biz de iyiyiz.
Rabbimin verdiğine şükür.
İyi.
Olur ya. Ben sana normal 5 lira olur.
Allah kuvvet versin. Çalışıyorsun.
Teşekkürle çalışıyoruz.
İyi, Allah kuvvet versin.
Sağ ol.
Anacım karşıma çıkıyor. Anacım karşıma çıkıyor. Ben onu Eyvallah.
Cihan Usta kolay gelsin.
2 yıllık ya.
Ne yapıyorsun?
Olmaz mı?
Vallahi görüyorsun önümde 3 tane Yamaha Grang'ı var.
Fahri abi.
Evet.
Yamaha Grang'larınla uğraşıyorum.
Ben oradan bir cacık olmasa buraya.
Yamaha krankı.
Bak yine söyledi.
Yamaha'yı 3 yapmıyorum da diğer kolları bozuk. Onları hallediyoruz.
Ha, diğer kollarına bakıyorsun.
Ben yanlış aramışım.
Ha, tornacıya gidecek.
İyi, iyi, iyi.
Ben şu yolda aradım, ben ona söyledim.
Veli abi nasılsın?
Olmaz diyor 5 lira diyor.
Hoş geldin.
İyidir. Sizler nasılsınız?
Çok şükür biz de iyiyiz.
2 yıl koyar. Olur. Olur.
İşler nasıl? Çalışıyorsun?
İyi, çok şükür çalışıyorum.
İyi, iyi abi, Allah kuvvet versin.
Güvenlik orada. Güvenlik orada.
Seni böyle görüyoruz ya.
Fahri abi
Ha?
Evet.
güvenlik
Seni petrolde çalışıyor zannediyoruz ha.
Ben pompacıyım, çalışıyorum.
Güvenlik mi içeride mi?
İçeride çalışıyor ya, içeride.
<laughs> Arkadaşlar Veli abi marangoz.
Güvenlik değil, normal.
Veli abi Adana'da böyle görebilirsiniz. Shell petrolde çalışmıyor. Şöyle geçeyim.
Şuraya.
Cihan Usta'yı daha rahat çekebilmek için. Mert abi de burada. Mert abi merhaba.
Merhaba kardeşim. Sağ ol kardeşim, sen nasılsın?
Nasılsın, iyi misin? Çok şükür ben de iyiyim. Evet Fahri abi. <laughs> Yakaladım seni.
Buyurun.
Nasılsın? Hoş geldin.
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok şükür bizler de iyiyiz abi. Bir halini hatırını sorayım ya. Niye videoya girmek istemiyorsun?
Teşekkür ederim.
İyi abi. Biz de teşekkür ediyoruz sana. Cihan Usta'nın eski berberi arkadaşlar.
Hayırlı seyirler.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Ne yapıyorsunuz Cihan Usta'nın yanında? Oturmaya mı geldiniz?
Kola işte, gel kola işte, illa kola, fanta, fanta, fanta. Kıramadık geldik arkadaşımız.
İyi iyi abi iyi. Afiyet olsun.
35 senelik arkadaşımız.
35 yıldır.
Tabii.
Vay be, dile kolay.
Tamam.
Zamanında gerçi sen Cihan Usta'nın saçlarını yapıyormuşsun. O da mobilet deniyormuş galiba. Öyle miydi?
Evet. Sene 90'larda doğru. Sene 90'larda ama.
Yok.
90 kaçtı?
92.
93'ler, 92'ler, 3'ler.
92, 92. 92, 93'te bu bir şeye benzemiyordu. Ben düzelttim.
<laughs>
Kafayı düzelttim bak. Şu zamanın yakışıklılığı oradan kalma. Yani o balans şeydi yani.
Hadi canım.
Öyle mi?
Tabii.
Peki şimdi o zamanlar sen nasıl tıraş oluyordun? Fahri abi sen nasıl tıraş etmişti?
Oho, bir şeye benzedi yoktu.
Öyle mi?
Ya tabii büyüdükçe saç şeklinde değişiyor.
Tabii. Evet.
Yana tarardım, şimdi arkaya tarıyorum. Kaç? 93 falan
Saçını yapardım ben Cihan Usta'nın.
çocuktuk, arkaya tarıyorum.
Motoru denerdi. 120, 130 motorun üstüne yatar gelirdi, hiç saç bozulmazdı. Yine aynı şekilde devam ederdi.
Maşallah.
Ya sorabilirsiniz, kendi burada.
Ha, Süper 51'i denip geliyorduk mobilete.
Evet.
115 yapıyordu, hiç bozulmamış. Arkaya alıştırdı ya bu taramaya.
<laughs> Yani Fahri abi senin eski berberin.
Tabii. Tabii çok eski.
Ha, 92-93'lerin.
Maşallah maşallah.
Şike yapıyordum ben, şike şike.
Abi çok yıl geçmiş ya.
Tabii dile kolay, dile.
92-93 yani 2024 yılındayız.
Yani.
Nereden baksan 92, 2002, 2012, 2022 yani 22 yıl olmuş.
Cihan Usta.
Olur mu? 32 yıl.
Evet, Cihan Usta sene 92'lerde elinde E ile silindirlere şike yapardı.
Pardon 32 yıl. Evet.
Emişleri açardı.
Cihan Usta.
Ben de saçına şike yapardım.
<laughs>
Karşılıklı çakışırdık.
Karşılıklı mı çalışıyordunuz o dönemlerde?
Tamam. <laughs>
<laughs> Veli abi eski mobiletçilerden zaten. Veli abi sen Cihan Usta'ya mobilet yaptırmış mıydın o dönemlerde?
Çok çok.
Sonra sen mobiletle bir kaza yapmıştın sanki, öyle hatırlıyorum.
Aynen.
Nasıl oldu o kaza?
Ama o zaman daha Cihan Usta ile tanışıklar.
Evet. Kaç yılıydı Cihan Usta'yla tanıştığında?
94'ün sonu muydu Cihan?
Kaç yılıydı usta?
94 falan da herhalde.
Mobilete mi?
Ha.
94'tü.
Ha, 94'ün sonuydu.
94 yılında tanıştınız.
Ha.
Mobilet yaptırdın herhalde.
Evet, evet.
94, 2004, 2014, 2024.
30 sene oldu.
30 sene.
30 yıl.
Beğenmiyor mu?
30 yıl olmuş.
30 yıl.
30 senedir beraber.
Ama
3 tane 10 sene, 30 sene
Vay be.
o zaman da Yılmaz Göksal babam vardı.
geçmiş.
<laughs>
Yılmaz Göksal'a da benziyordu babası.
Ama ben yine aynı kafa. Aynı 94'lerdeki gibi.
Vay be.
Aynı kafa, aynı iş devam ediyor.
Rahmetli babasını bilirim ben. Babası telsizle uğraştı, tamirle uğraştı. Brek brek bir, brek brek bir mandal yapardı.
Telsiz tamiri.
Denizli Kartal.
Ya
Neyse dur dur, Veli abinin olayını kaçırdık. Veli abi 94 yılında tanıştınız Cihan Usta'yla.
Evet.
İlk mobiletini ne zaman yaptırdın Cihan Usta'ya?
94, 94'ün sonlar işte.
94'lerde yaptık işte.
Peki ilk kaza yaptığında yıl kaçtı o zaman? Mobiletle kötü bir kaza.
Gene 94'tü.
94 yılında kaza yaptın.
Evet, evet.
Nerede yaptın?
Tekirden gelirken.
Tekir'den gelirken. Nasıl bir kazaydı?
Evet.
Nasıl oldu?
Çok güzel bir kazaydı vallahi, hiç hatırlamıyorum.
Bir Renault'a çarparken kendini görmüş.
O kadar mı? <laughs>
Bir havada uçarken görmüş, ondan sonrasını hatırlamıyor.
Arkadan mı vurdu? Arkadan mı vurdu?
Renault'a mı vurduydun?
Sen ne dedin?
Renault mu?
Ya vallahi arabayı da hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlamıyor ya?
Renault'ydu, öyle hatırlıyorum.
Niye?
Ben öyle hatırlıyorum, Renault diyordu.
Arabayı da hatırlamıyorum diyor.
Ha, tek yönde o zaman değil mi? Oraya mı?
O zamanlar anlatıyordu, Renault'ymuş.
Tek yön işte, eski yoldan geliyor.
Tamam işte.
Renault ha?
Tam o şeyden Kandil yok mu? Zirve.
Hmm.
Kafa kafaya girmiş.
Zirvenin oradan geliyor tamam böyle şeye doğru böyle sağa doğru bir keskin bir viraj var orada. Oradan geliyor geliyor tam çukurun içinde böyle keskin viraj var.
Evet.
Orada şeye vurmuşum. Arabaya vurmuşum.
Hmm.
Vurmuşsun, haberin de yok yani.
Haberim yok abi, kime vurdum bildiğin de yok.
<laughs>
Ne kadar yattın?
Hemen hemen 6 ay yattım ya.
Ayak kırıldı mı senin o zaman?
Kırıldı ya, ayak kırıldı, kol kırıldı. Abi bir şey yok.
Oo, of of. Tabii o zaman kask falan ekipman yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok, tertemiz.
Yaz mıydı kış mıydı peki?
Yaz yaz.
Bir de yaz. Kış olsa belki üstündekiler seni biraz korurdu ama kalın giydiğinden dolayı.
Ha. Vallahi hiçbir şey olmadı. Gittik.
Kısmet diyelim ya.
6 ay yattık.
Allah beterinden korusun. Peki daha sonra mobilete bindin mi 6 ay yattıktan sonra?
6 ay yattık. 6 ay yattıktan sonra mobilete tabi ayağım iyileş alçıda çıkmadan mobilete yaptıydık.
<laughs> Devam yani.
Ispanak.
Ayağım alçıdan çıkmadan mobilete yaptıydık.
Sonra mobiletten sonra hangi motora bindin Veli abi?
Bayağı bir mobilete ondan sonra meze bindik, Java'ya bindik.
Meze geçtin, Jawa'ya da geçtin. Misk vardı bir de galiba, öyle demiştin.
Ha, mis de vardı.
Misk'e de binmiştin. Hatta Cihan Usta kaç yılında demiştin sen? Misk'e Mez egzozu mu ne takmıştı demiştin.
Aynen.
Yıl kaçtı o zaman Cihan Usta?
Bak hele şey.
2004.
2004 yılında Misk'e Mez egzozu takmıştın.
Geldi dedi gitmiyor.
Evet.
Veli abi. Bende de iyi bir 150'lik egzoz mu vardı mezin? Orijinal ama açılmamış.
Açılmamış.
150'lik mezin.
Evet.
Açılmamış, orijinaldı.
Ökkeş'ten mi aldık, bende miydi? Hemen boğazını kestim. Mixle o farklı.
Evet.
Mix'in D boyuna kaynattık. Gabretörünü ayarladım. Bir gitti geldi 30 koydu mix.
<laughs> Sıkıştırması daha güzel olduğu için.
Harbi çatır çatır gitti, kilometrenin üstüne 30 koydu.
Çok iyi.
Artı çabuk yapıyordu. Mix'in pistonu ufak. Açmadım ben egzozu.
Evet.
Egzozu açsam gitmez.
Ha.
Orijinal taktım. 150'lik mezin egzozunda hiç modifiye yok. Bir çalıştırdık 150'lik mez sesi çıkıyordu. Aç gitmez. Biliyor. Açmadım ben de. Kaynattım zımba. Al dedim, hem sesi aç çıkar hem gider.
120-125 yapıyordu ha mis.
Yani mobilete siyah egzoz takmış gibi oldu ha.
Şeyde bindin mi?
Evet, evet.
Planet'e bindin mi?
Modifiye yaptın yani miske bir nevi.
Ha.
Bindin yani.
Öyle elimizdeydi işte, yaptık.
Veli abi? Evet.
Mikser taktık.
Çift silindir miydi?
Veli abi kaç yapıyordu normalde daha önceki egzozuyla?
Yani mezin egzozu ölüyü canlandırıyor diyorum.
Ya normalde 90-95 yapıyordu. Sonradan işte etmede su takınca 120-125'e kadar çıktı ya.
Bitik motoru canlandırır.
120.
Aynı mobiletin siyah egzozu gibi.
Evet.
Çekmeyen mobilete siyah egzozu tak çeker.
Ne ara bindin?
Değil mi?
Çekmiyor mobileti.
Onun gibi bir şey ya.
Planete.
Ben de uzun süre binmedim ya.
Peki bu boğazı geniş olan egzoz var ya mobilette.
Ne vardı?
Ha.
Eski planet mi yeni mi?
Yani bir nevi aslında meze deve boynu
3-4 yılda vardı yılda.
Bu çift silindir egzoz.
uyarladığımız sistemle aynı mı oluyor?
Ha, çift çekiyordu.
Ya.
Değil mi? Geniş boğaz.
Ben kaçıyorum.
Ne o da ne sarıyor?
Zaten
Mehmet amca bir dakika Cihan Usta. Mehmet amca görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Sen de kendine dikkat et.
Seni seviyoruz.
Biz de seni seviyoruz.
He, bu ülkenin senin gibi adamlara ihtiyacı var.
Onlar şey sahibi.
Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Bir şey vardı.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol, sen de Allah'a emanetsin.
Motorcu kralı.
İyi akşamlar Mehmet abi.
Evet Cihan Usta.
Yani ama tabu diyor mu? Tabutu koy götürün.
Ya biliyorum, biliyorum.
Dinliyorum.
Manisa kayı var. Uzun.
mobilete ne yapıyorsak meze uyarlıyoruz.
Arka tekerle ön teker direksiyonun hizasında.
O dönemlerdeki aynı sistem değil mi?
Arabanın böyle şeyin içinde mi?
Her zaman söylemişim, söylerim.
Ya son sürüyorduk ya.
Alt zemininde mobilet Peugeot yoksa,
Son gücünü çıkartıyor.
Çok kuvvetli.
Abi çok yakın ya.
mobilete 140-150 yaptırmaya uğraşmamışsa,
Evet.
Basma.
mobilete 140-150 yaptırayım diye
Hala bir de kayığı falan bağla var ya üstüne.
Oo.
çocukluğunda, gençliğinde uğraşmamışsa,
Ama o zamanlar benzin ucuz da kardeş dokunmuyorduk ya.
Şimdi nereye gidiyor?
meze 200-210
Şimdi olsa bilemeyiz.
Nerede biliyorsun? Kaldı, heykel mi kaldı
yaptıramaz.
Yaptıramaz.
piyasada?
Doğru.
Var var.
Zemininde yok.
Var da tek tük yani o da iş için kullanıyor adamlar.
CG'ci Siloş,
Tabii, işçi kullanıyor.
He.
Şakir Paşa,
Malzeme taşıyor.
Recep Barak.
Recep, CG'ci İsa,
Dediğim gibi önce mesela
Evet.
zeminlerinde ne var hep?
Mobilet Peugeot var.
ben kadar
Ben onları mobiletle uğraştırdım en çok.
Evet.
Ya biz buradan çıktık tamam tamam.
Bak zemininde mobilet var, CG'yi de götürüyorlar.
Depoyu fullüyorduk tamam mı? Kendine çıktık. Bir depoyla çıkıyorduk oraya.
Arap, CG'yi yapar.
Buradan mesela geliyorduk,
Peugeot.
Zemininde ne var?
Peugeot vardı.
oradan tekrar geri çıkıyorduk mobiletle.
Peugeot.
Ama mobilet eskiden mobilet.
2002-2003 Peugeot yapıyordu. Gördün mü?
Peugeot sürüyordu aynı zamanda da kendisi.
Yakarlar.
Sürücüydü
Ha fırsatı
Peugeot'u da
galiba.
Abi yakarlar.
vardı böyle.
O zaman hiç laf olmazdı böyle şeyler.
sürüyordu ha. Bak zemininde olan
Ya yok yok.
Lakabı maymun değil mi?
büyük motorda götürür.
Kaç litre yapmayan yok.
Peki
Var mı fulle, var mı fulle.
Arap Usta'nın diyeyim daha doğrusu.
Cepte para var.
Ha.
Ucuz ucuz.
Sürücülüğünü beğeniyor musun?
1,5 litre ya.
Evet.
1,5 litre benzin yetti ya.
CG'de beğeniyorum.
Mezde?
1 milyona 3 litre benzin aldık.
CG'de Mezde kendimden başkasını beğenmem sürücülükte.
1 milyona 3 litre benzin aldık. O zaman.
<laughs>
Ben de buyum.
Yakın diyor.
Mezde kendimden başkasını beğenmem.
Benim adım Gio. Ustam Gio.
Bir de
Ama şimdi Türkiye'ye gittiğim zaman desen ki benim motor özünden tamam mı?
CG'yi Adana'da çubuk güzel sürer.
Bak benim motor özünden 6
Peron
Evet.
litre benzin yakar.
sürer.
6 litre değişken.
Peki bir dönemlerde Antepli İmam diye biri vardı.
Sen bırak
Ha, mobiletto.
Sürücü.
En az yakın.
O dönemler damga vurmuş biri galiba o yıllarda.
Mezda gitti 600 lira
Yani
93'lü, 94'lü yıllar mı?
basa basa gitme. 600 milyon para.
2000'li yıllar mı? Kaçlı yıllar onlar?
İmam da Antep'in sürücüsü, iyi sürerdi.
Kaç yılında kullanıyordu Cihan Usta?
Bıraktı. Benim hatırladığım en son 2003 Erzinli Gökhan'la yarıştılar.
Evet evet. Orada Gökhan Usta ile yarışları vardı.
O gün şerit yarışı olsa geçemezlerdi Peugeot'u, biz her şeyi biliriz.
Evet evet.
Veya eğri oturak doğru konuşak.
Evet.
O gün Maho'nun Peugeot'sunu sürdüğüm gibi o gün Gökhan'ın Peugeot'sunu ben sürüyor olsaydım kovalamaç geçemezlerdi.
Evet.
He.
Ben Gökhan gibi kalkıp kazma gibi dümdüz gitmem.
Çünkü rüzgarını almazdım.
Şerit gibi sürdü Gökhan.
Hmm.
Ne sağa kaçtı ne sola. Açtı gazı, kalktı üstüne yattı gidiyor. Mobiletle imam arkasına girdi, girdi, girdi.
Motoru dinlendirdi.
Artık Peugeot'u rüzgarından çektire çektire Peugeot yoruldu, kurudu. Mobilet de dinlenmiş oldu, en son rüzgarından çıktı. O gün o yarış kovalamaç konuşuldu.
Evet.
Gökhan kovalamaç süremiyor.
He.
Hayra da der süremem ben kovalamaç.
Ama Gökhan Usta da söylüyor zaten.
He, Gökhan şeritçi.
Evet.
Motorun kendi gücüne güveniyor. Peugeot'u o an benim gibi Maho'nun Peugeot'sunu ben sürüyordum kovalamaç.
Evet.
Mahon Peugeot'sunu sürdüğüm gibi o gün Gökhan'ın Peugeot'u ben sürseydim kovalamaç. Kalktılar, Gökhan kalkışta yarım direk bir direk attı zaten.
Evet.
Gökhan attı kalkışta. O gün Peugeot'da ben olsam o kalkıştaki fark 1,5-2 direk olurdu. Rüzgarımı bile yakalayamazdı. Yakalatmazdım ben kendime.
Hmm.
Sağ gösterdim sol. Sol gösterdim sağ.
<laughs>
Gökhan gibi gazı açıp oklava gibi gitmezdim. Ama o da inkar etmiyor. Ben diyor şeritçiyim.
Ama Gökhan Usta'da şöyle bir şey var bence.
Yani Peugeot o gün kendi başına yiğit gidiyordu gümlüye gümlüye. Tamam ben mobiletçiyim. Bir noktada o an mobilet geçtiğine sevindim ama İmam rüzgarına girmese geçemezdi.
Evet. Kesinlikle.
Çünkü o Peugeot'yla Gökhan'ın Peugeot'suyla sabah akşam ben mobiletle yarışıyordum zaten. 1 kilometre kalkıyorduk şerit. 140'tan sonra Gökhan beni geçmeye başlıyordu. Ben neyse onu anlatırım he.
140'tan sonra.
Peugeot ile mobileti ben yan yana kaldırıyordum.
Peugeot yine 48'di Gökhan'ın. Mobilet 46 Glardoni orijinal kartelde. Bir kalkıyorduk yan yana. Egzozlayıp ayağımı egzozdan çekiyordum yan yana. Rampa yukarı çıkıyoruz Misis'te.
Evet.
135 o bana bakıyordu, ben ona yan yana.
<laughs>
Bak bir kilometrede 140'tan sonra beni geçiyordu. İnkar yok.
Ama şerit.
1,5 bırakıyorduk.
Evet.
Her şerit. Bir de geçiyor. 1,5 bırakıyorduk, ben geçiyordum mobiletle. Yani 1300'lerden 1250'lerden sonra mobilet ufak ufak koyuyordu.
Çalışmaya başlıyordu.
Kovalamaçta zaten geçer. Şerit diyorum. Yani Peugeot'la o en çok Gökhan'la Peugeot'la mobileti
Evet.
Deneyen.
hep yan yana ben kaldırdım. Hiç korkum yoktu. Ayaklarına koşturuyordum, mobiletin önü havaya kalkıyordu. Ama yanında da kaldırıyordum. Böyle kalktım mı Peugeot bana atamıyordu bir direk. O zamanlar tabii 2002, 2003.
Kaç yaşındaydın o zaman?
2002, 2003. 20 sene mi olmuş? He?
Evet.
Şimdiye göre daha hızlı, daha atiktim tabii.
22 yıl olmuş.
20 yıl ha, 22 yıl olmuş.
22. Evet.
2002, 2003, 2020, 24. 22 sene geçmiş. Şimdiye göre daha pratik, daha hızlı.
Atiktin o zaman.
Böyle Cihan'a ne yediriyorsunuz diyorlardı, bu kedi gibi kaldırıyor mobileti.
<laughs>
Maho da ona muzlu süt içiriyoruz diyordu. Maho İsmail öyle, öyle derdi. Ona derdi muzlu süt içiriyoruz.
O dönemlerden mutsuzluk seviyordun değil mi?
Öyle deli gibi kaldırırdım mobileti. Ayaklarına koşturuyorum, önü havaya kalkıyordu diyorum.
Daha ne olsun ya?
Ama Peugeot da güçlü, Gökhan da gazı açıp kalkıyordu hiç. Ayaklarına koşturmuyor da Gökhan.
Allah Allah.
Açıyor gazı, kalkıyor. Gabretörün üstüne basıyor, kartel yapıyordu o.
<laughs>
Ben ayağımla egzoz yapıyordum, o gabretöre basıyordu sol elinle. Kartel yapıyor o. Yani o da bir nevi egzoz yapıyor.
Evet, egzozlama yapıyor orada.
Elini çekiyordu, yatıyor gidiyordu. Ben de ayağımı çekip üstüne yatıyordum. Ama yan yana kalkıyorduk.
Vay vay vay.
Veli abi iyi hatırlar o dönemleri.
Ama şerit kovan.
Peugeot'da 48 abi.
İyi.
Şimdi şunu da göz ardı etmeyelim.
Evet.
O Peugeot 48 milim 105 Peugeot.
Evet.
O orijinalında zaten yüzlük, 105'lik.
Evet, fabrika çıkışı yüzlük zaten.
Yani adı üstünde 105 Peugeot, 48 büyük kartel. O an yüzlük 105'lik o. Bir de modifiye yaptığını say Gökhan'ın.
Varsayalım.
O motor oluyordu 120'lik. Doğru mu? 120-125'lik oluyordu.
Evet.
Mobilet 46 Glardoni orijinal kartel.
Orijinalı Süper 51 iken 51. Biz yaptık modifiye ile yüzlük. Orada gene 120-125'likle yüzlüğü yan yana kaldırmış gibi oluyordu.
Yani arada 20-25 cc fark var aslında.
Yani yüzlük bir CG ile 125'lik CG'yi kaldırdığını düşün.
Tabii.
Orada o oluyordu ama.
Adam
Evet, evet.
Gökhan'da Polini klepe var.
20 fazla kalıyor. Tabii.
48.
Yüzlük çekenleri geçiyor amına koyayım.
Mobilet orijinal kartel 46.
Nasıl yapmış?
Ufacık kahverengi yapraklı bir klepe. Yine de iyi boğuşuyordu. Ben biliyorsunuz mobiletçiyim.
Ağır seçti.
Gene mobilet sevgilim kabadayı diyorum.
Ağırdır. Şimdi burası yasamaz.
<laughs> Ama o dönemlerde şöyle bir şey var.
Yani.
Başka var mı Fahri abi?
Kabadayı, mobilet kabadayı.
O dönemlerde gerçekten Adana'ya damga vurmuş bir insansın. Herkes seni tanıyor. Yani
Başka var mı?
En güzel Gökhan'la yarışımız Misis'te olmuştu. Misis.
büyüklerimiz seni söylüyor. Hani 40'lı yaşlarında Samet abi.
Kim o? Şey mi?
Samet abi.
Lan çocuk. Ha?
Samet gel lan.
Samet.
40'lı 50'li yaşlarda olan abilerimiz senden hep bahsediyor Cihan Usta.
Ben buradayım ha.
Diyorlar yani Cihan gerçekten zamanında mobileti çok iyi sürerdi.
Tamam, iyi akşamlar.
Ya
Araba Samet'in mi?
şaşırıyorlardı kalkışta.
Evet.
Yani ayaklarımla koşturuyorum. Depar yapıyordum ki Peugeot'la yan yana kalkayım. Ön teker yerden böyle bir metre havalanıyordu ben ayaklarımı yere vururken.
Hatta
Zaten ayaklarını en fazla 4 kere depar atar.
<laughs>
5-6 boşa gider.
evet, hıza bindiği için motor.
Tabii motorda hızlanıyor ya, 1, 2, 3, 4 yapan. 5-6 artık boşa gider, yetişemezsin. Ama o anı çok güzel yakalar yapardım.
Zaten
Kaçırtmazdım onu kalkışta.
Deprem Fadıl Allah rahmet eylesin demiş ya o zamanlar.
Fadıl'ın motorlarını da ben sürdüm çok.
Cihan Efsunlu mu demiş, böyle kullanıyordu değil mi? Öyle bir şey demiş.
Deniyorlar, deniyorlardı 135. Deniyorlar, deniyorlar 135. Bırakın dedim soğusun biraz.
Evet.
Yarım saat soğudu.
Dişle oynadın mı?
Yok. Nereden dedim kalktınız, dedi şuradan. Yani 1,5 kilometre.
Evet.
Ben bir kalktım, bende 145 yapıyordu.
Süper.
Cihan dedi anında dedi 10 koydu Efsunlu.
<laughs>
Onu rahmetli Fadıl çıkarttı.
Allah rahmet eylesin.
Amin cümlemize.
Gökhan Usta'ya da burada selam olsun.
Amin.
Gökhan Usta gerçekten Peugeot'da, sen aç telefonunu, ben konuşuyorum. Arkadaşlar Cihan Usta konuşsun da daha sonra devam edelim.
Ha Yusuf abi. Ne yapayım vallahi Yusuf abi, dükkandayım, Yamaha'lar, Grand'lar, uğraşıyorum, bir şeyler yapıyorum, boğuşuyorum.
Arkadaşlar Cihan Usta Erzinli Gökhan Usta'yı gerçekten Peugeot'da beğendiği bir usta.
Senin Javan'la da boğuşacağım Yusuf abi, senden önce gelmişti bunlar. Acele ediyor, yap şu Yamaha'larımızı diye.
Buradan da Erzinli Gökhan Usta'ya bol bol selam olsun.
Onları
Kendisi Peugeot'da tektir bizim için.
yarın şu bir yer kolu işlerim var, tornacıya gideceğim, onları yaptırayım.
Allah izin verirse yaza doğru da Peugeot'u yapacak.
Yamaha'ları çalıştırayım, hemen dağıtıyorum. Dağıtırken de seni arayacağım zaten, tamam?
Cihan Usta konuşsun, devam edelim videoya.
Tamam, dağıtıp hemen bak boyacı Mesut'u çağırdım diyeceğim. Seni arayacağım, söz.
Harekat oraya.
Söz yani ha. Uğraşıyorum vallahi Yusuf abi. Yani topla 20'nin üstünde motor var, uğraşıyorum işte biraz da vallahi. 20'nin üstünde vallahi tek başımayım. Çırak yok.
Bana bir tane şey bul oradan. Benim dediğim gibi.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere her gün bir motor geliyor.
Bul bir tane toplayacağız.
Orijinal mı?
Şöyle göstereyim size.
Orijinal toplayacağız ama şey toplayacağız. Seyhan toplayacağız.
O yüzden Cihan Usta bayağı bir motor var diyor.
Tamam, Seyhan yapalım.
Abi Mustafa abi yanımda şu anda. Vallahi ben Adana kebaba geliyorum. Yemek yemeye adam diyor ki benim Javam oldu Javam o. Aha.
Tamam, javasını yapacağız onun, üzülmesin. Sen varsın arada, öttürürüm onu. Tamam.
Şey, o Javalardan çift silindir varmış bir de onlardan bulamayız mı? Toplamadık.
Bulunur. Hele bunu bir yapak bakarız, o arada araştırırız.
Kapat kapat.
Tamam hadi bakayım hadi.
Tamam.
Kocaman duruyor.
Hadi.
Hadi bir gün de yanıma çık gel artık, yeter.
Tamam.
<laughs>
Ama başlamadın ki.
Tamam mı? Zaten başlayayım, çağıracağım bayım geleceksin mi?
Aha bak bayramdan sonra yanındayım.
E hadi bakalım. İnşallah Allah'ın izniyle.
Tamam tamam.
Ağır mı? Ver bakayım.
Yok. Hafif. Hafif çok.
Evet Cihan Usta. Erzinli Gökhan Usta'yı Peugeot'da gerçekten çok
Hadi diyor.
Ben kaba duruyor diye de sevmiyorum.
beğeniyordun sen.
48'de
Evet.
Sen belki buradan ama değil ki.
48 milim 105 Peugeot'da tek geçerim diyorum.
Bunu çok büyük duruyor.
Gökhan Usta'yı tek geçer Cihan Usta çünkü seviyor kendisini.
Biz MO silindirin
İçi çok.
Evet.
48-105 Peugeot MO İzmir malıdır.
O da aynı.
Evet.
İçi çok kalın.
MO'nun öyle gittiğini 2002-2003 Gökhan bize gösterdi.
İlk gösteren Gökhan Usta'dır.
Yani ben gözümle görmeden bir Allah'a inanırım.
Evet.
Gözümle gördüm o MO 48'in öyle gittiğini, öyle inandım. Biri söylese inanmazdım.
<laughs> Ama Gökhan Usta yapmış yani.
Biliyor musun? Buraya uğraştırıyor.
Allah var.
Çatır çatır bende 165 yapıyordu bende.
Evet.
Gökhan'da da 55 yapıyordu.
Vay maşallah.
Bak. Hep denerdik milim milim.
Helal olsun. Böyle sürekli mobilet mi deniyordunuz, mobilet Peugeot Usta?
Ha, o yatarak sürüyordu 55.
Sürekli.
Ben sürüyordum 165 yapıyordu.
Desene her gün her hafta motor deniyorsunuz.
Artık adapte olmuştuk. Haftanın 3 günü gidip deniyorduk.
Ben gidiyorum.
Alışmıştım onu artık kalkış yaptırmaya.
Neyse arkadaşlar yine gel tamam mı?
Kedi gibi kaldırıyordum kalkışta. Haftanın 3 günü gidip deniyorum. Artık
Çatlasalar da patlasalar da yine gel tamam mı?
motorla hipnotize oluyorum.
Cihan Usta'nın yanına.
Cihan Usta'ya teşekkür ediyoruz. Bugün biraz maziden konuştuk kendisiyle.
Evet.
Peugeot'dan, Mobilet'ten, Gökhan Usta'dan. Maziden konuştuk yani arkadaşlar. Dışarıdan sesler geliyor. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok çok dikkat edin arkadaşlar. Bu arada buradan söylemek istediğim bir şey daha var. Part videolarında sorularımı sormuyorsunuz diyorsunuz. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi Cihan Usta şu an yoğun. Ve bu akşam yanına geldim. Cihan Usta dedim part sorusu yapabilir miyiz dedi. Kenan dedi çok yorgunum.
Yapamam dedi. Hani öyle bir video yaptık.
Bak bir de Cihan Usta bir tane değil.
Evet.
3 tane Yamaha ile aynı anda uğraşıyor.
Evet.
Değil mi?
Sorularınızı görüyorum. Veli abi görüşürüz. Arkadaşlar sorularınızı görüyorum. Sorularınızı tek tek not almaya çalışıyorum. Siz de bize biraz zaman tanıyın. Cihan Usta işi gücü bırakıp hani part sorusu çekemeyiz sürekli sizlere. Onun da kendi işleri var. Onun da kendi zamanı yok. Yani kısıtlı. 20-30 tane motor var ve hala arayıp sıkıştıranlar. Bak gördünüz mesela videoda aradı bir tanesi. Bir Yusuf abi vardı galiba. Sakarya'dan değil mi? Yusuf abi aramıştı.
Bak görüşürüz, iyi akşamlar.
Yusuf abi aradı mesela arkadaşlar. Motoruma daha başlamadın mı dedi. İşte arkadaşlar öyle kolay değil yani. Part videoları da çekeceğiz ama lütfen bize biraz zaman tanıyın. Elimden geldiğince Cihan Usta'nın boş zamanını yakaladıkça geliyorum sizler için part videoları çekiyorum. Bugün böyle bir maziden konuşma oldu. Peugeot'dan, mobiletten konuştu Cihan Usta'mız. Kendisi eski mobiletçi. Arkadaşlar. Bugünlük de bu video böyle olsun. Daha fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Ustam Cihan, sana teşekkür ediyoruz.
Ha.
Maziden bize anlattığın için.
Eyvallah.
Seni seviyoruz.
Biz neyse gerçekleri anlatırız. Üstüne koymam, eksiltmem.
Evet.
Neyse onu anlatırım.
Teşekkür ediyoruz. Allah sana uzun ömür versin ki bol bol bize mobilet yap, Peugeot yap, Mez yap. Biliyorsun ben de mobiletçiyim ama şimdi mezciyim artık.
He, Yamaha yap.
Yamaha da yapabilirsin, o da olur.
Hadi iyi akşamlar.
Sana teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Buradan söylemek istediğin bir şey var mı?
Herkese sevgiler, saygılar. Bütün memleketteki motor binicilerine ve tamircilere selam olsun.
Gökhan Usta'ya da buradan bol bol selamlar.
Hepsine selamlar. O benim için 2003'lerin 105'in kralıdır o.
Ki hala kral bizim için Gökhan Usta.
Yani.
Gökhan Usta'yı da seviyoruz. Gökhan abi buradan da sana selamlar olsun bol bol. Kendine dikkat et. Allah sana da uzun ömür versin ki bu Türkiye'ye bol bol Peugeot yap abi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videoyu da böyle sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin.